Sevgili koçlar, bir bakalım sizleri Kasım ayında neler bekliyormuş. Merkür Yay burcuna yerleşiyor üç Kasım'dan sonra. Bu durumda sizlerin dokuzuncu eviniz tetikleniyor olacak. Hayatınızda eğitimle ilgili imzalar, sözleşmeler konularıyla ilgili, işte e, seyahatlerle ilgili konularınız, alım satım konularınız varsa, noterlik konularınız, davalarınızla ilgili gündemleriniz varsa ya da böyle bir şeyleri resmiyete dökmekle ilgili akraba e, ile ilgili konularınız varsa bunlar gün yüzüne çıkacağını bilmenizi istiyorum. Güzel de olacaktır. Fakat Merkür Yay burcundayken zararda yerleşimde olduğu için ilk etapta bununla ilgili e, olumsuz yorumlar yapılacaktır. Ama siz bunları bunları bunlara kulağınızı tıkayın. Çünkü sizin bu alanınız Yay burcuyla e, simgelenmiş. Hiç mi buraya Merkür yerleşmeyecek? Sadece burada bazı evraksal konularınız olacak. Bunlar harekete geçecek. Olası düzenbazlık, cambazlık, kurnazlık gibi durumlar olursa bunlarla alakalı bir bakın bakalım, daha dikkatli olmanız gerektiği anlamına gelmektedir. Belki de o cambazlığı sizler yapacaksınız yahu, ne dersiniz? Sosyal medyadaki iletişim konularınız, sosyal medyada biraz daha kendinizi harekete geçirdiğiniz bir döngüyü göstermektedir. Sosyal medya üzerinde biraz daha çalışmak anlamına gelmektedir veya daha seyahat halinde çalışmak ya da böyle e, belki bir, bir yerle anlaşmak, sözleşme, imza gibi konuları da gündeme getirebilir ki bunlar da gayet güzel şeyler. Şimdi dört Kasım'a kadar Mars Yengeç burcunda, Plüton Oğlak burcunda sert açıda olacak. Yani dört Kasım'a kadarki süreçte Mars Plüton sert açısı yaşanılacak. Bu da bazı zorluklar karşısında mücadele etmek anlamına geliyor. Nerede yaşayacaksınız? Ev, aile, yuva konuları, kariyerle ilgili, statünüzle ilgili alanda olacak. Çalışın ya da çalışmayın. Buralarla bağlantılı kendinizi ifade etmek, kendinizi ortaya koymakla ilgili gündem verecek. Belki iş yerinize, belki evinize tadilatlar anlamına gelebilir. dört Kasım sonrası Mars Aslan Burcu'na yerleşiyor ve Vulkanus'ta kavuşum halinde olacak. Sizin aşk hayatınız arkadaşlar. Aşk hayatınıza hareketli bir sürece giriyorsunuz. Güzel bir süreç olacak. Biraz flört enerjiniz aktif olabilir. E, hobilerinize, yeteneklerinize yöneldiğiniz bir süreç olacak. E, çocuklarınız varsa onlarla ilgili belki böyle bir onların tedavisiyle ilgili, soğuk algınlığı ile ilgili gündem olabilir veya onların hedefleri, eğitimleri, onların evlilikleri, ilişkileriyle ilgili bir konu olabilir çocuğunuzun yaşına bağlı olarak. Ve aynı zamanda e, belki bir bebek sahibi olmak istiyorsanız onunla ilgili de bir harekete geçmeniz gereken bir süreci gösterebilir. Ama çok böyle hareketli olduğunuz, keyifli olduğunuz bir süreç olacak. beşinci evdeki Mars çok keyiflidir. Hatta böyle spor gibi aktivitelerinizle ilgilenmenizin vakti zamanını hissediyor olabilirsiniz. Ama bazı böyle arkadaşlarınız, dostluklarınızla da alakalı bir saniye sen bana bunu yapıyorsan ben sana bir had bildiririm dediğiniz bir süreci de yaşatabilir sizlere. Şimdi on iki Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na yerleşiyor. Kasım ayının sonuna kadarki süreçte bu durum sizin kariyer alanınızı göstermektedir. Bir kere çalışıyorsanız iş hayatınızda daha prestijli olduğunuz, e, ünvan sahibi olduğunuz, daha kendinizi gösterdiğiniz bir süreç olacak. Çalışmıyorsanız da ne olursa olsun bir statünüzde, bir duruşunuzda, bir etiketinizde, bir e, kalitenizde artış olacaktır. Para gelirlerinizde, güzelliğinizde, yakışıklılığınızda bir artış olacağı anlamına, bir böyle daha bir kendinizi gösterdiğiniz bir süreci göstermektedir ve daha konforlu işler yapmak, daha e, işte az iş ama çok hmm, e, para kazanmak, az e, vermek ama çok almak gibi bir gündemi hayatınıza çekeceksiniz. Güzel de olacak görünüyor. on sekiz Kasım'da Merkür Yay burcundayken e, Jüpiter'de bir sert açıda olacak. Jüpiter'de retro olacak. Peki bu nerede olacak? Şimdi eski defterler açılacak. E, ne zaman? on sekiz Kasım'da bu, e, bu sert açı üç gün öncesi, beş gün öncesi hissedilmeye başlayacak. Dolayısıyla işte on beş Kasım yirmi Kasım arası çok net bir şekilde hissediliyor olacak. Eski defterler açılabilir, eski davalar açılabilir, eski ilişkiler, eski konuşmalar, eski iletişimlerle ilgili konular gündeme gelebilir. İşte eski bir, ya eski ya da değil ama bir konuda bir şeyi yapacaksınız ve sanki dejavu yaşıyorsunuz. Ya ben bunu daha önce yaşamıştım, hissetmiştim, önüme gelmişti. Şimdi daha güçlü yapabilirim dediğiniz bir olay olacak. Nerede olacak? Akraba ya da kardeşlerle ilgili, komşularla ilgili olabilir. İşte davalar, hukuksal konular, imzalar, sözleşmeler, yolculuklarla ilgili, araç alım satım, alışverişler, kargolar, nakliye, taşıma ile ilgili alanda olabilir. Haberiniz olsun. Şimdi on dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım arasında Venüs Hades sert açısı olacak. Şimdi bu sizin hanenizde nerede olacak? İş, kariyer alanı, ev, aile, yuva alanı, eski eşyalar, eski işler, eski iş yeri e, ilişkileri, arkadaşlıkları, dostlukları, ailevi konular, bunlarla alakalı. E, bir şeyi restore etmek olacak. Bir şeyi tekrar ele alıp onu bir toparlamakla ilgili bir gündem gelecek. E, ama mesela e, bu alanlarda bitmesi gereken, gitmesi gereken bir şeyleri de hop kenara attığınız bir süreci yaşatabileceksiniz kendinize.
yirmi dört Kasım itibariyle Merkür gerilemeye başlıyor. Sizin bu hukuksal konularınız, davalarınız, sözleşmelerinizle ilgili alanda ya bir şey oluyordu ama olmuyor mu acaba? Sosyal medyada bir konu var. Olamayacak mı acaba diye bir şey gerileyebilir. Ama burada size tavsiyem dokuzuncu ev ilahi konular demektir. İnzivaya geçip işte yoga yapmak, meditasyon yapmak, sizi mutlu eden, huzur veren alanlarla ilgilenmeniz için çok uygun bir zaman olacak. Ben Merkür Retrosu ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Haberiniz olsun. bir Kasım'da Akrep yeni ayı var. Akrep yeni ayları ile ilgili öldüm bittim, mahvoldum diye yorumlar yapılacak ama ben size şunu söyleyeyim, inanılmaz şifa yüklü bir Kasım ayı olacak. İnanılmaz güçlü bir e, akrep yeni ayı bize geliyor. Panacealı Acrux sabit yıldızlı şifacı demektir. Yani ne yapıyorsan, ne bir ne dileğin varsa otur, kendinle ilgilen. Satürn'den de çok güzel bir açısı var. Ödül vermeye geliyor. Ceza e, vermeye geliyor. E, hatalı olan, haksız olan kişiye ceza kesmeye geliyor. Haklı olana da ödüller yağdırmaya geliyor. Olur da farkında olmadığımız hatalarımız, yanlışlarımız olabilir. E, lütfen e, bir Kasım yeni ay ile birlikte bir hafta öncesinden bizi hissettirecek ve bir Kasım sonrası, bir hafta sonrası lütfen e, inziva, dua, meditasyon, yoga ne iyi geliyorsa bunlarla ilgilen. on altı Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. Boğa dolunayı. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası bizi etkileyecek. Muhtemelen Bitcoin cephesiyle ilgili güçlü olaylar olacak. Bununla ilgili de ayrıca bir video çekeceğim ama şunu bilmenizi istiyorum. Şimdi Artemis asteroidi devrede, bu da hayvanları, doğayı, ormanı, kaçmayı, kovalamayı, kurtulmaya çalışmayı, tuzağa düşürülmeyi, yağma edilmeyi göstermektedir. E, boğada ilişkileri, konfor alanını gösterdiği için yine o dönemde böyle bu tarz işte taciz olayları gündeme gelebilir. Bir özellikle kızlarla alakalı bir konu olabilir. Çünkü mitolojisinde e, aşkı uğruna intihara kadar sürüklenen bir konuyu göstermektedir. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Aşk üzüntüsü anlamına gelmektedir. Hatta boğularak ölmeyi, nehire düşmeyi göstermektedir. Yine bu alanlarla bağlantılı gündemler verecektir. E, tehlikeli bir konu olabilir ama şimdi kendi hanemize geçtiğimiz zaman bize şunu verebilir Boğa dolunayı. Mevcut konfor alanında bir şeye karar vermek, ilişkinle ilgili bir şeye karar vermek, var olan gerçeklikle yüzleşmek anlamına gelmektedir. Ve bu durum sizin hayatınıza iş alanınız, cinsellikle ilgili konularınız, miras, dava, tazminat, banka, kredi gibi iş yeriyle bağlantılı, eşten gelen, ortaktan gelen paralarla bağlantılı, estetik güzellikle ilgili alanlarla ilgili konuyu göstermektedir. Buralarda bir karar aldığınız süreci gösterecek. Ben şunu söylüyorum sevgili koçlar, çok güçlü bir Kasım ayına giriyorsunuz ve çok güçlü, çok güzelleşeceksiniz. İlerleyen haftalarda görüşmek üzere. Bay bay.